Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pamuk dokulu çok güzel, çok lezzetli bir kek tarifiyle geldim. Oldukça pratik. Bu kek için süt veya yoğurt kullanmanıza gerek yok. Sadece çayınızdan e, kalan dem ile bir bardak çay demi ile harika bir kek yapacağız. Şimdi hemen tarife başlıyorum. üç orta boy yumurtayı kaseme aldım. bir su bardağı da toz şeker ekliyorum. Kullandığım su bardağı iki yüz elli mililitrelik. iki yüz mililitrelik de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ ve şöyle bir su bardağı da çayın dem, demlediğimiz çayın dem kısmı arkadaşlar. Hemen hepsini karıştırıyorum. Şimdi unumuzu ekleyelim. iki su bardağı kadar un ekliyoruz. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyip güzelce çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi mikserde kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece el çırpıcısıyla bu keki yapıp fırına atabilirsiniz. Şimdi üç yemek kaşığı da kakaosunu ekliyorum. Kakaosuz yapmak istiyorsanız kakaosuz da yapabilirsiniz. Şart değil arkadaşlar. Ee, kakao ekledikten sonra içerisine üzüm ekleyebilirsiniz. Damla çikolata ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin kendi zevkinize kalmış geliştirmesi. Şimdi şöyle yuvarlak cam tepsimi, büyük boy cam tepsimin tabanını sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve kek harcımı döküyorum. Kek harcımın kıvamı biraz sıvı, gördüğünüz gibi çok doygun, e, e, koyu kıvamlı bir kek değil, akışkan bir kek. O yüzden çok fazla kabarma beklemeyeceğiz. Pamuk dokulu, arası sünger gibi harika bir kek olacak. yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. yirmi dakika sonra kekimiz pişmiş olarak çıkıyor. Hemen dilimliyorum. İsterseniz üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Süt kullanmak isterseniz çikolata sosu yapabilirsiniz. Islak kek haline dönüştürebilirsiniz. Ama ben çaylı keki bu şekilde sade tercih ediyorum. Şimdi hemen şöyle bir tanesini alıp birazcık çikolata sosuyla, e, bugün biraz takılıyorum. Kusuruma bakmayın. E, şöyle hemen bir tanesini hazır çikolata sosuyla süsleyip çayımızın, kahvemizin yanına servis edebiliriz arkadaşlar. Gayet de güzel, yumuş yumuş, pamuk dokulu çok güzel bir kek oldu. Ee, eğer hala denemediyseniz mutlaka bu şekilde deneyin diyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Ee, beni izlediğiniz için gönülden teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.